Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Tuna Matbaacılık Yayınları ikinci Bölüm Değerlendirme Çalışmaları Soruları ve Cevapları sayfa yetmiş bir yetmiş ikiyi işleyeceğiz. A. Aşağıda verilen hareketlerde itme kuvvetin mi, çekme kuvvetin mi uygulandığını belirleyiniz. Bazı hareketlerde her iki kuvvetin uygulanıp uygulanmadığını belirleyiniz. Her bir hareket için belirlediğimiz kuvvet türünü örnekteki gibi X ile işaretleyiniz. Şemsiye açarken itme, misket yuvarlarken itme, topu yuvarlarken itme, çikolata poşetini açarken çekme, diş fırçalarken itme, çekme, kitabı çantadan çıkarırken çekme, çekmeceyi kapatırken itme. B. Çevrenizde hareket eden ve duran cisimlere örnekler veriniz. İtme ve çekme kuvvetlerini bu cisimler üzerindeki etkilerinin neler olabileceğini aşağıya yazınız. Cevap. Çevremizde hareket eden cisimlerle örnekler. Topaç, mutfak robotu, mikser, rüzgar gülü, otomobil, bisiklet. Çevremizde duran cisim, cisimlere örnekler. Duvar, sandalye, masa, dolap. Bu nesnelerin hepsi hareket ettirilmesi sonucunda hareket edebilir. Mesela mutfak robotu hareketsizdir ancak onu çalıştırırsam sallanma ve dönme hareketi yapar. C. Aşağıdaki kutucuklarda verilen kavramları bulma, bulmacada bulup yukarıda aşağıya, soldan sağa örnekteki gibi boyayınız. Çarpışmak, duran cisim, cisim, çekme, çığ, kuvvet, hızlı, sel. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.